Herkese günaydın sevgili takipçilerim. Mehmet Armağan'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni bir günden herkese merhabalar. Osmanköy'den, Nallıhan'dan merhabalar diyelim. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım sevgili dostlarım. Sevgili YouTube ailem benim. İkinci ailem benim. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım. 7.30'da ben uyandım. Kalktım. Hemen şöyle. Şu sıranın patateslerin dibini şey yaptım, doldurmuştum. Ondan sonra oradan çıktıktan sonra fasulyeleri dün biliyorsunuz şey yapmıştık. Diplerini doldurmuştuk. Ondan sonra suladım. Bugün onların suladım. Sonra şu marulları beraber dikmiştik. Onlar sulandı. Bugün herhalde şey olur ya, kendine gelir mi ki? Yeni suladım ama. Böyle sarımsaklarımızı falan şurada suladım. Ondan sonra şuradaki domates fidelerini suladım. Pırasa, havuç ve turp, marul bunlar sulandı. Ondan sonra dün yine akşamüstü şurayı çapalamıştım. Fasulyelerimiz. Fasulyeleri suladım. Vallahi bir şuranın otu kaldı. Bir sıra bura kaldı. Bir de şurası kaldı. Onun dışında diğer yerler bitti. Kabaklar falan var bakın. Kabakları, şu köşedeki pazıları falan sulandı. Buralar böyle sulandı. Ağaçları falan suladım. Şu köşede şeftali ağacı var. Orada incir var. Asma, kırmızı dut, kara dut. Onu suladım. Oradan geldim. Hemen şöyle frenk üzümünü suladım. Bakın. Bu sene bir bunda meyve var. Biz gitmeden biraz olsa da yesem, şu an daha tadı gelmemiş. Bakın. Daha tadı gelmemiş bunun. Böyle kabakları falan suladım arkadaşlar. Ondan sonra şimdi ne yapacağım hemen? Şu kenarlar var ya, kenarları alayım atayım diyorum. Şuralar bir açılsın. Annem de yukarıda kahvaltı hazırlıyor. Bugün Mervegil gelecek. Beren'le Emir'im gelecek. Bizim bayram başlar. Bize şimdi bayram. Vallahi bize şimdi bayram. Ben hemen şuradan şeyi alayım. Şunu alayım. Kasayı.
Toplamaya başlayalım. Haydi bakalım. Bana kolay gelsin. Kamerayı kapatayım burada. Buraları bir toplayayım. Evet, otlarımızı aldım. Şöyle süpürgeyle de bir süpürdüm. Arkadaşlar bakın. Ne güzel oldu. Tertemiz oldu. Temizlenince ne güzel oluyor. Şöyle süpürdüm, güzelce açıldı. Güzelce açıldı ortalık. Şundaki keyfe bir bakın Allah aşkınıza. Kuş ona şey yapıyor. Bu ona mırıldanıyor. Bak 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 bak. Ha? Köye sen buralara iyi alıştın dışarıya ha? Ankara'da ne yapacağız biz? Ne yapacağız biz bakalım Ankara'da? Otur hadi. Kuş onu gördükçe ötüyor, o da orada. Buralarda iyi hava alıyor. Vallahi iyi hava alıyor. Spa. Spa, evet arkadaşlar, ben de şöyle şunu sandalyeleri falan bir yıkadım, masamızı yıkadım. Bunlar şöyle kurusun güzelce. Yıkandı. Şöyle şunları su falan tuttuk. Şurayı da babam temizliyor. Şimdi şurayı da kaldıralım. Evet, bahçeden geldim arkadaşlar. Şöyle yeşillikleri falan getirdik. Onları yıkadık, doğradık. Şimdi kahvaltı hazırlıklarına geçiyoruz.
Şurada tabaklarımızı da alalım. Üç büyük tabaklar var. Almadım.
Servis tabaklarını çıkaralım masamıza. Şöyle. Servislerimizi açalım bakalım. Bugün Merve geliyor. Yoldalar.
Çocuklar mı geliyor yine?
Annem de börek yaptı. Fırına koydu arkadaşlar. Fırında pişiyor.
Elektrikler de gitti.
Şansımıza.
Aldım.
Ha.
Yeni geldi. Hemen koydum bakalım inşallah yetişir.
Şimdi şöyle Burak, Merve, annem, babam, Yunus,
Bir kişiyiz yine.
Beren. Beren'le Emir de ayrı servis istiyor.
Değil mi?
Arkadaşlar plastik tabaklarda yemiyorlar.
Kendi tabağından da yemiyorlar.
Biz de bu tabaktan istiyoruz diyorlar.
Değil mi? Ben de bundan istiyorum değil mi?
Aynen öyle. Kendi tabaklarında yemiyorlar. Önceden aldığımız hani çocuk tabakları vardı böyle desenli falan. Onlar da artık yemiyorlar çocuklar.
Patatese baksana. Olmuş.
Oo.
Kızarmış mı?
Hı.
Aldım kız.
Bakalım.
Sen al gel. Sen patatesini.
Nar gibi kızarmış.
Vallahi.
Çocuklar seviyor kızartmayı.
Kızartma yeniyor. Kahvaltıda kızartma, yumurta. Bunlar aranıyor.
Niye yiyeceğim işte mecbur. Çaylarımı da demledim.
Peynirli börek. Peynirli yaptın değil mi?
Peynirli patatesli yemiyor hanımefendi bizi.
Beren Hanım peynirli börek istiyor.
Peynirli yaptım.
Peynirli börek olsun diyor.
Geçen şey yaptı da. Kalem böreği yaptık da yemedi. Patatesli.
Peynirli olacak diye dayattı. Yemiyorum ben dedi. Yok, kalem böreği değildir. Normal börekti herhalde.
He doğru, şeyden açtık ya. Hamur açtık ya.
Normal börekti, normal. Ondan sonra yemedi. Ben de patates peynirli istiyorum diyor. İyi peynirli istiyorsan dedi. Kendi yaptığı börek vardı. Az bir şey de şeye koyduyduk. Onun yaptığı hamurdan fırına koyduk da artık. Ondan yedi. Şu aç getir şunları mı koyayım?
Bir tane ortaya koy şöyle. Bir tane zaten çocuklar yiyor.
Tamam. Şöyle tabaklara da bakın arkadaşlar. Kalpli kalpli.
Onların tabakları. Kaç yıllık onlar biliyor musun? Yunus'a Market'in açıldığında almıştık.
Vallahi
Bak neredeyse 15 senelik.
15 sene.
Besime teyzenle aldık. Onun da var. Böyle.
15 sene.
Bunları hep aşağı indireceğim. Tabakları.
Aşağısı da bir güzel oldu. Boyası falan bitince. Vallahi gelenler de çok beğeniyor.
Sürpriz yapacağız.
Çok güzel olmuş diye. Vallahi güzel oldu.
Temizliğini yapan da bunun şeyini gitmeden şeylerini takın da storların şeyi takılacak yerlerini bir geldiğimizde de artık temizliğimizi yapar.
Hı hı. Onları hallederiz. Kaju in aşağı.
Perdelerini takarsın. İn, in.
İn aşağı Kaju. İn.
Hadi.
İn in in. Hoppa hoppa hoppa. Hadi. Hoppa yapalım.
Bunun üstü niye kızarmadı ya? Niye, ne oldu buna?
Hoppa yapalım. Hı? Bakalım.
Elektrikler az mı geliyor, ne yapayım? Ya ben acele ediyorum ondan.
Yok, kızarıyor işte.
Kenardan başla şimdi.
Kızarıyor kızarıyor. Şey derecesini biraz şey yap.
200 yaptım.
Ha.
Yeter, 200'den fazla şey yapmaz.
Tamam. Böyle salatalıkları doğradık. Domates doğradık. Ne doğrayacağız? Ha, kapya biberi doğradık.
Peyniri çıkartmamışız. Peynir çıkartalım.
Ha, peynir çıkartalım.
Onu da doğradım.
Yumurtaları doğrayacağım ben.
Sen de yumurtalar şey.
Yumurtaları da yine kalplileri iki şekilde mi doğrayayım?
Kendi bilirsin. Nasıl istiyorsun.
Öyle yapalım.
Nerede oturdu?
Tabaklar da şöyle bir daha göstereyim size bakayım. Renkli renkli, kalpli, mor, pembe, yeşil, ne ararsan var vallahi. Renklerde. Ne güzel.
Şimdi geldi bunu aç. Bu peynir açacak kaplan güzel çok açılandan yapsak olmaz mı?
Açılmıyor, insan eli açıyor. Geçen ben de zor açtım.
Açılmıyor, nasıl açılıyor?
Dur ben açarım şu yumurtaları.
Geçen elini kestirdim ya.
Halledeyim de. Ha, kanadı yok. Dün de sünnet düğünü vardı köyde. Arkadaşlar çekime gidecektim. Tam gittim, misafirler geldi, artık şey yapmadık.
Bugün olmuş.
Çekmedik. Bugün de nişan kına mı var dediler.
Düğün düğün.
Düğün mü?
Sünnet.
Ondan sonra artık çekebilirsem onu çekerim. Güzel değişik oldu ama şey. Sünnet düğünü. Organizasyon şirketi tutmuşlar falan böyle çocuklara pamuk şeker, işte Tom ve Jerry karakterleri gelmiş, palyaço gelmiş, balon yapıyor, pamuk şeker dağıtıyor. Ondan sonra mısırcısı patlamış mısır stand falan getirmişler böyle. Değişik güzel olmuştu.
Ben fazla bakamadım.
Ben de öyle fazla şey yapamadım. Ondan sonra da öyle işte. Misafirler de gelince şey yaptık, evdeydik.
İyi oldu, oturduk iyi oldu. Dün çok gördük misafirimiz.
Dün evet. Birinci gün herkes kurbanla falan uğraşınca ikinci gün artık misafirliklere şey yapıyor, başlıyor.
O tabaklardan iki tane daha ver. Dün çok da
İnce ince şey yapalım. Şöyle yumurtamızı da iki tarafa da koyalım. Herkes şöyle alsın kalpli kalpli tabaklarda. Vallahi. O tamam, bu tamam. Börek pişiyor, patates oluyor. Ha.
Şu şey ne?
Ha.
Aşağıları da derledik, topladık bir güzel. Ondan sonra çiçeklerin olduğu yeri falan suladım. Şeyleri suladım. Ha, bunu böyle açınca kolay oluyormuş.
Nasıl? Bunu oraya ben çamı şey.
Şu şöyle ya.
Ha.
Bıçakla şöyle şuralarını aç. Şuradan çektir. Bak. Bıçakla. Allah Allah. Ondan sonra işte aşağıları fasulyeleri falan suladım. Yeşillikleri suladım. Babam da kapının önündeki şey inşaat atıklarını falan onları şey yaptı, topladı.
Çok berbat olmuş ya.
Vallahi bayağı bir berbat.
Kapımızın önü.
Da şimdi güzelce düzene girdi.
Allah'ım.
Evin etrafını bir süpürdüm falan.
Nerede? Çöl çöp eve girecekmiştim <laughs> aşağıya.
Vallahi öyle. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> şimdi de artık kahvaltı faslına geçeceğiz. Acıktık da.
Bir tabak daha ver.
Acıktık. Pembe, kırmızı kart vereyim sana. Böyle maşallah soframızda bir güzel olduk. Yok yok vallahi. Allah'a şükür şöyle taze marulumuz, bahçeden soğan, kuzu kulak, acı kulak mı? Kuzu kulak.
Kuz kulak. Biz acı kulak.
Her yörede farklı da adı var onun da işte. Kapya biber falan doğradık. Şimdi şeyleri çıkartalım.
Çatal.
Çatallarımızı da koyalım. <clears throat> Dur bakalım.
Şu tezgahın üstünde hiçbir tane boş kalmıyor.
Kalmaz gelen giden. Ondan sonra bayram zaten arkadaşlar. Peçetelerimizi de getireyim ben, onları da şey yapalım.
Sütü de şuraya koyayım da çocuklar edince içer. Burada dursun. Salatalıkları kaldıralım.
Peçete getireyim ben.
Şeker de kullan. Benden başka kullanan yok.
Şekeri de bir ben kullanıyorum zaten. <laughs> Misafirlere vermeyi de unutuyoruz. Bizimkiler kullanmıyor ya. Dünya amca gibi vardı. Şeker veriyorlar, şekeriniz dediler ya. Bir gülesim geldi orada.
Ve
Benim dışında çünkü şeker kullanmayınca şeker de unutuluyor.
Hı, kızım oğlum nasıl kabardı vallahi. Daha yeni şey yapıyor fırın.
Kendine geliyor.
Kendine geliyor. Çoluk çocuk gelen giden değilse.
Olur.
Böyle elimizi yıkayasıya kadar olur. Şimdi
Şöyle. Emir şuraya oturur. Mama sandalyesi falan getirirlerse eğer.
çaylarımız da hazır. Getirmezler herhalde. Artık o da oturuyor.
O da sandalye istiyor. Doğru.
O da sandalye istiyor. Beyan oturuyorsa ben de oturayım diye.
Yerden yeter. Şöyle tezgahımızda zeytinimizi kaldıralım.
Şimdi yine geri koyacağız ama şey.
Aha. Kızım şekerini koy. Patatesler de ne güzel kızardı valla. Kıpkırmızı oldu.
Koyalım şu sapları, çocuklara süt koyayım.
Ha, geldiler.
Geldi. Diyeceğim de. Burak gelse kornayı basar derdim.
Geldiler bak. Aynen geldiler. Hiç dışarı çıkmayalım bugün. <laughs> Hiç bakmayalım. Haydi gelin bakalım.
Çıkmadan olur mu? Dolanıyor.
Dolansınlar. Ben o sırada şöyle onlar gelene kadar bir kahvaltı masamızı bir gösterelim arkadaşlar. Bakın şöyle. Allah. Allah bin şükür, yok yok şöyle. Bahçemizin kuzu kulağı, soğanı, marulu şöyle. Bakın patatesimiz burada kızarıyor. Şurada fırında böreğimiz pişiyor. Nasıl da kabarmış. Nasıl da kornaya basıyor Burak. Burak Efendi de geldiler Merve ile. Bakın. Ay benim kızıma bir bak.
Kızım benim.
Ağza bir bak ağza benim fıstığımın.
Ay Allah'ım yarabbim. Allah'ım.
Benim fıstığımın ağzına bir bak.
Kim gelmiş? Allah'ım.
Ha.
Oy çiçeklerim gelmiş benim.
Aleykümselam. Şöyle teyzem de gidiyor bak.
Bizim köyde çok bunlardan.
Aynen öyle vallahi.
Aldın mı?
Hı. Yok almadım ben daha. Şöyle. Onları kestim kamerayı.
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Ne yaptın bu halinle? Gel. Hoş duruyoruz.
Anam anam lan. Lan neredesin? Lan nereye gidiyorsun lan? Gidiyorsun.
Annem içerilerde nasıl bağırıyor, nasıl? Nasıl bağırıyor annem içerilerde hele. Haydi gelin bakalım.
Ben çıkabilir miyim sana?
Anam!
Geç.
Aa, bu kim? Kim ya?
Kim gelmiş ya?
Bu kim ya? Anam benim aslanım gelmiş aslanım. Oh bir sarıl bakayım. Gel bir sarıl, bir boynuma bir sarıl. Boynuma sen sor. Oy oğlum benim. Oh ne yapıyorsun? İyi misin? İyiyim. Bir merhaba de bakayım.
Yok, burada çiçek var.
Evet ya. Allah Allah. Allah Allah.
Kocaman.
Kaju var evet. Kaju var evet. Allah bir tane de prenses geldi. Şimdi Emir Hanım'ız geldi. Bir tane de benim prensesim geldi. Bir tane de bir koluma da benim prensesim girecek şimdi bak. Bu sol kolumda şöyle Emir Hanım var. Sağ kolumda da Beren'im olacak. Allah'ım şortları da giymişiz. Saçlar desen mükemmel. Allah'ım hoş geldin. Hoş geldin bebeğim. Allah'ım. Oh balım bir merhaba de bakalım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Allah'ım bilekliğine bir bakayım. Allah'ım saç, Allah'ım bu saçlar nedir böyle ya? Allah'ım bu saçlar nedir böyle ya? Ha?
Ben buradayım.
Ha? Haydi bakalım gelin kahvaltıya gelin ha. Biz burada ne yapıyor? Gelin bakalım gelin. Börek de yanmasın, böreğe de bakayım da. Amanı börek vallahi tepsiden çıkacak. Öyle kabarmış tepsiden çıkacak arkadaşlar. Vallahi.
Ben annemden hemen şey yapıp geliyorum.
Heh. Ha, ne yapıyorsun? Emir Hanım, ne yaptın aslanım? Geldiniz mi? Geldiniz mi? Karnın acıktı mı? Çok acıktın mı? Allah'ım Allah'ım çok acıktın mı sen? Hı? Çok acıktın mı oğlum? Hı, arka önüne dikkat et. Dur, dur, dur.
Ya. Ye yap hadi.
Şöyle baktın mı fırına?
Hı? Baktım baktım.
Kızım.
Haydi. Hı.
Ne yaptın kızım sen? Anam. Anam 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 yiyeceğim ben bunu.
Aha yedi. Aha anneannesi yedi.
Yiyeceğim ben. Her yerini yiyeceğim ben bunu. Her yerini.
Şey, Hacıya dikkat et.
Ne yaptın sen ya? Sen ne yaptın ya?
Hı?
Elin yanar kızım, fırın bu.
Evet böyle geldiler işte. Beren'im geldi, Emir'im geldi. Paşam geldi benim paşam. Bir bakın. Bir bakın arkadaşlar. Şuna bir bakın, şuna şuna şuna. Şuna bir bakın benim oğluma ya. Oy, oy benim oğlum.
Yere buradayım.
Ha, buradayım de.
Buradayım.
Buradayım de, buradayım de. Ano. Oh, oh vallahi billahi.
Biz vallahi ne yapalım hayır.
Hı? Böyle iyi geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel bakalım gel. Efendim Bereniko. Ha? O ne? O ne aşkım? Çişim geldi. Ah, ah, anneannesi çişi gelmiş Beren'in. Beren çişi gelmiş. Çok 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 çok. Ha? Evet kahvaltımızı yaptık arkadaşlar şöyle.
Merhaba.
Merhaba, benim kızım geldi.
Merhaba dedi bak hemen. Böreğimiz de çok güzel olmuş arkadaşlar. Vallahi şöyle sıcaktı, birer dilim yedik. Simidimiz falan da vardı. Vallahi aynen çayın yanında devamını getiririz artık.
Çay, biraz sonra çay keyfini.
Şöyle kahvaltımızı güzelce yaptık. Çaya devam ediyoruz. Balkona çıkalım. Efendim oğlum.
Ben artık başka çıkarım ben.
Şu çayımı da içeyim, ondan sonra çıkalım, olur mu?
Olur.
Tamam olur. Olur. Hı. Olur.
<laughs> Bak seni çok sevdi.
Hı. Evet çok sevdi. Hı. Hadi bakalım.
İkimizden sonra seni bir dolanırsın mezarlıklara, o taraflara doğru. Aynen. Bir şey yap.
Kahvaltımızı yaptık. Birer kahve içtik. O sıra misafirlerimiz falan geldi arkadaşlar. Onları da yolcu ettik. Şimdi Yunus Emre Ankara'ya dönecek. İnternet falan çekmiyor, telefon çekmiyor. E bir de sıkılıyor Yunus. 2 gün bizle kaldı. Şimdi Ankara'ya dönecek. Bakın mor çiçeklerimi gördünüz mü? Bugün diktim. Artık kurur ya da kurumaz. Bilmiyorum. Bugün diktim arkadaşlar. Şöyle papatyalar falan diktim şuralara. Şu kapının önünü, şu sandalyeleri yıkadık. Şuralar falan temizlendi ya. Temizlendikten sonra ben buralara bu papatyalarla mor çiçekleri diktim. Çok güzel görünüyor. Sabah daha bir ayrı güzel görünüyor.
Belediye çöpleri toplamaya geldi. Ondan sonra şu otlar da şurada sararacak zaten. Onlar sararsın. Şey yaparız. Toplar bir yakarız güzelce. Tertemiz olur böyle. Yunus'u yolcu edelim bakalım. Hadi güle güle. Oh. Eve gidince ara diyor.
Kimden sonra çıkar?
Hadi görüşürüz Yunus Emre. Hadi güle güle bakalım. Burak da arabayı buraya çeksin. Haydi görüşürüz. Hadi güzelce git gel. Git gel diyorum. Sağ salim git.
Böyle dünyanın arkasına bakacağız.
Evet. Gelenin işi gitmek. Arkasından geçme. Ne güzel bak. Yemyeşil ama hafiften artık sararmaya başlar. Bu ayın sonuna kadar sararmış olur buralar hep. Allah'ım. Şuraya da güzelce şeyi diktik de. Şunu diktik arkadaşlar. Asma diyesim geldi de neydi? Adını unuttum bak. Yoldan geçen koyun, kuzu, inek bunları yiyor. Hiç büyütmüyor. Yoksa güzelce şuraları iplerle bağladım. Şuraya kadar çıktıydı. Hep yemişler. Hiç hayvanlarına sahip de çıkmıyor millet. Yoksa şu teller de güzel oluyordu bu, biliyor musun? Sarınca güzel duruyordu. Bu hep şeylerinden, kafalarından yemişler. Öylece de kaldı artık ama. Artık olsun, ileride şey düşünüyorum. Hanımeli falan düşünüyorum. Hanımelinin kokusunu çok beğeniyorum. Dün bayramlaşmaya gittiğimizde bir evde de vardı. Ondan sonra kapının önüne çıktığımızda ne kadar güzel kokuyordu. Çok güzel bir koku oluyordu. Şöyle 1, 2, 3 ya da 4 tane alsam bu telleri sarar. 1, 2, 3, 4. 4 tane hanımeli. Şeyde bademde şey olmuş. Böceklenmiş. Benim araba da buradaydı ya, arabanın üstüne hep dökülmüş. Arabanın iyice bir yıkanması lazım ya. Vallahi. Akşamüstü olmadı, serinleyince şey yapayım. Yıkayayım, yoksa beter olmuş.
Baksanıza. Camdan daha belli oluyor. Şıra gibi olmuş. İnternetten baktım, piril çıkartıyormuş. Valla o değil, bir de camı açık unutmuşum şu camı. Hani kaju hava alsın diye. Unutma değil de kaju hava alsın diye açık bıraktıydım. Oradan da içeriye bal gibi üstü böyle bir değişik bir şey ya. Böyle. Haydi bakalım yukarı çıkayım.